Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çin Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hemen Google'a giriyoruz. Buraya Brawl Stars China yazıyoruz. Brawl Stars China. Bakın şu şurası. Buna giriyoruz. Şurada indirmek yazıyor. Buna basıyoruz. Bakın elli üç nokta yüz yetmiş altı indirmeyi, çünkü o normal Brawl Stars'a yolluyor sizi. Bunu indirin. elli iki nokta sekiz nokta üç. Bunu yükleyin. Şöyle çarpıya basın. Sonra burada indir tuşu var. Buna basıyorsunuz ve buradan te- indir diyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için tekrar indir diyor. Sonra WeChat kurmanız gerekiyor. Hemen onunla nasıl yapıldığını size göstereyim. Ben WeChat'imi sizin için sıfırladım. Ondan dolayı e, ben de Çin sürüm Brawl Stars açılmayabilir. Yani sizin için sıfırladım şu anda. WeChat parolası. Burada rastgele parola falan istiyor ama biz bunu yapmayacağız. Biz bunu sıfırlayacağız. Evet. Sıfırladık. Şu an girmesini bekliyorum. Ve girdi. Telefon numarası ile kaydol diyeceğiz. Mobille kaydol. Buraya. Bir dakika. Şöyle abi. Bu kalıcı kalsın. Ya bir dakika. Neyse adımı yazayım direkt. Buraya istediğiniz bir resminizi koyun. Sonra telefon numaranızı girin. Ama bir dakika. Evet, bunların hepsini yaptıktan sonra telefon numaranızı da girdikten sonra ileri diyorsunuz. Sonra bakın şu şunu arkadaşlar kabul ediyorsunuz ve tekrar ileri diyorsunuz. Parolanızı tekrar yazıyorsunuz buraya. Parolanıza harfler falan yazıyorsunuz. E, ben hem harf hem sayı yazdım. Sonra bu oluyor. Olmasını bekleyelim.
Oldu. Güvenlik doğrulaması diyor. Bunu kabul edin. Bakın şimdi. Şu alttaki şey bakın. Şu oynattım. Bununla puzzle tamamlayın. Ve buraya bize bir kod gelecek. Kod geldi. Burada kod yazıyor. dokuz yüz yirmi beş yüz elli yedi. dokuz yüz yirmi beş yüz elli yedi. Buraya bu kodu girdik ve evet. Şimdi evet, şimdi oturum aç diyoruz. Adım. Yine burada puzzle tamamlıyoruz. Zaten çok basit kurma ihtimali. Ben eski hesabıma girmeye deniyorum ama giremiyorum. Ondan muhtemelen başka bir hesap kuracağım. Bu arada eğer bu videoya, evet şu anda girdim eski hesabıma. Eğer bu videoya elli ya da yirmi bir yirmi like gelirse ben yüzümü göstereceğim. Facecam'i açacağım. Şimdi bunu da kurdunuz. Uygulamadan çıktınız. Çin Brawl Stars'ına girdikten sonra Çin Brawl Stars'ı ben şimdi gireceğim. Adımları gösteremeyeceğim. Artık onu siz yapabilirsiniz. Çünkü çok basit. Buraya girdikten sonra zaten her size bir şey yükletecek. Onu yüklediğinizde şöyle onu yüklediğinizde arkadaşlar WeChat resmi olan bir resim var. Ona da bastığınızda oyun açılacak. Şöyle göstereyim.
Bullet storm! Go, I'm in charge. Game on.
Yani böyle
Take the L.
garip bir oyun.
This ain't my first rodeo.
Hatta sizin için bir tur daha atalım.
Give me some sugar.
Piper'la. Son bir tur daha atalım Piper'la ve videoyu muhtemelen kapatıp yeni bir video atabilirim. Yani bir günde iki video atabilirim. Her cumartesi, her cuma, cumartesi ve pazar günü video atacağım. Evet, şu anda o maça gidiyorum. Yani durun. Le...
Bekliyoruz. Ben açılana kadar hemen videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, açıldı oyun. Şöyle biraz kısalım. Oo, Shelly, Shelly. Mükemmel bir Shelly kostümü var orada. Şu sekiz bit A F K iken ondan bir ulti dolduralım. Hem bedava kill. Şöyle. Aga, Amber ve o Shelly kostüm var. Eğer kostümü güzel, oynaması da güzelse, yani oynamayı da iyi biliyorsa onları bir tık zorlayacak bize. Gel abi buraya. Aga ya. Vurmuyor bir türlü. Burada Amber gitmiştir. Şöyle bir ortaya atlayalım. Ultimizi derken. Attık ama çok yanlış attık. Öldürme efekti çok güzel bu arada. Beşinci olduk. Evet, bu kadardı. Yani yüklediğinizde isterseniz oynayabiliriz. Kendi kulübümü de kuracağım ya bir gün. Hoşçakalın ve bay bay.